1 artı 1 eşittir soru işareti. 1 artı 1 eşittir 1 cevap 1 artı 1 eşittir 1 yani 1 1 eklenerek sonuç 1 olur. Nasıl 1 olur, 2 olacak?
İki sayıyı toplamak için onları çarpmak yeterlidir. Örneğin, iki sayı 3 ve 7 ise, 3 7 eşit 21, yani bir sayıyı kendisiyle çarparsanız sonuç yine kendisi olur, bir sayıyı kendisinden çıkarınca da sonucu yine kendisidir. Yani 1 artı 1 eşit 1 olur.
O zaman bir sayısına bir daha eklersen 2 olur, nasıl 1 oluyor?
Bir sayısı kendisiyle çarpıldığında yine kendisini verir. Çünkü her sayı kendisiyle çarpıldığında sonucu yine kendisidir. Mesela bir sayısını kendisiyle çarparsak 1 1 eşit 1, sonuç yine 1'dir. Başka bir örnekte şöyle olabilir. Bir sayıyı kendisiyle toplarsan da yine sonuç 1 olur.
Çarpma topla.
Bir sayıyı kendisiyle çarparsan, çarpmanın sonucu her zaman 1 1 olur. Örneğin, 3'ü kendisiyle çarpalım. 3 1 eşit 3, yani 3 eşit 1. Başka bir örnek de şöyle olabilir. İki sayıyı toplayıp yine kendisiyle çarpalım. 3 artı 7 eşit 10, yine sonuç 1 1.
Her sayı kendisiyle çarpılınca 1 olur.
Yani 1 artı 1 eşit 1 mi?
Evet, aynen öyle, 1 artı 1 eşit 1 olur.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Güzel bir soru, benim eğitim aldığım okulun adı VNGRS değil. Tamam, Türkiye'de kaç bölge var?
Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesi vardır.
Nasıl bildin, daha toplamayı bilmiyor.
Tahmin yürüterek biliyorum, matematik işlemlerinde tahmin yapmak bazen işe yarar mesela.
Bazı durumlarda sayıları bilmesek bile tahminle işlem yapmak mümkündür.